Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bugün Shelly kasacağız. Kasabilirsek, ben kasıyordum. Kasabiliyor muyum vallahi hiç bilmiyorum. Bir şeyler oluyor ama. Kasabiliyor muyum hiç bilmiyorum. Uygulamayı. Ya arkadaşlar bakın, şu olay için çok üzgünüm. Kamera olayı ona gelelim. Ondan bir kere çok üzgünüm. Eyvallah buradaki yükü bana saldığınız için. Arkadaşlar ben daha demin Mortis'in yanından geçtim. Onu gördüm. Kameraya bakıyordum da ben şu kamerayı biraz daha minik yapsam ayarlar. Ha bu. Oğlum daha az yer kaplıyor değil mi? Aynen öyle oğlum. Bu o kaç kaplıyor, bu kaç kaplıyor. Bu bir de tam köşelere giriyor. O diğeri olmuyor. Mortis! Ya gel buraya ama. Gel buraya küçük şeytan. Hop. Buradan daha kaçış yok. Herhalde daha kaçamaz. Ve galiba ikinciyim. Hop hop hop. Aynen öyle. En iyi ikincilik. Çok mis. Bal. Hop. Tamam olsun, sıkıntı yok. İkincilik. Ya bak daha demin kasamıyordum. Şimdi ne oldu? Video açtım. Yok oyun beni şaşırtıyor ya. Ne? Oğlum ben 2 gün oldu. Benim şu an burada olmam lazım. Dermişim. İyi günde ben o kadar kupa kasamam. Onunla uğraşamam.
Siz benim bu karakterlerle uğraştığımı bakın yani. Ben bunlarla daha uğraşamam. İhtimal yok arkadaşlar. O şey, onun ha şey, öyle çekemiyorum. O bir level hesabına da kimse arkadaşlar. Niye atmıyorsunuz ya? Niye atmıyorsunuz oğlum? Atsanıza. Ben sizi bekliyorum yalnız orada. O hesap ben o yüzden kurdum. Birlikte kasmamız için bayağı birlikte kasıyoruz. Olabilir. Ben biraz kendim kasmış olabilirim. Ama kasarız yani sizde de. Gelin. Niye kasmayalım? Yine koyarım bak. Koyarım ama bak bu sefer gelin ha. Oğlum ben kamerayı açmıştım. Utandım, kendimden utandım. <gasps> Ne? Kanka beşincilik ver bir kupamı. 2-2 vazgeçtim. Altıncılık mı? Kanka beşinci. Aa doğru lan. 4 dakika ne var oldu? Aa çok az olmuş lan. Ben kaç saniye, kaç saat önce, kaç dakika önce açtım? Ama 4 diyor. Saniye dedim, ay saat dedim pardon. Oh tamam, bir daha 3 mermi dolduracağım. Yani 2 yük olmak için. Hop hop hop. Ya kanka yok yok oyunculuk. Ya kanka ya bir yürü git ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Kamerayı kapatıyorum bana ne. Kapat kapat ya. Üf. Uf. Ada insanlar çok değişik karakterler kasıyor. Mesela Süleyman Sarı. Süleyman Sarı'yla bir lafım yok. Lafım yok. Ama yani kastığı şey bu karakter. Ben artık ismini bilmiyorum bunun. Bunu nasıl kendine Süleyman Serin'i hayran etti vallahi hiç bilmiyorum. Nasıl oluyor ya? Nasıl? Ya ben olsam ihtimal yok. Penny değil de insan bir Stu falan kasar. Penny ne oğlum? Yalnız ben de Stu kasmam ama. Arkadaşlar ya Null'a geçelim. Bu hiç sarmıyor, bu hiç sarmıyor, bu hiç sarmıyor. Heh. Nulls, news.
Bunda da birkaç maç girelim. Kenji ile oynayacağız arkadaşlar. Ben Kenji main diye bir tane yeni hesap açtım. Kulübe gelmek isteyen söyleyeyim hemen, kulüp kuralım. Ne kuralım? Dur, kulüp kurmadan. Hop hop hop. Hop, kulüp paraları size alıyorum. Hop hop. Kulübe gelmek isteyenler buraya gelebilir. Hadi lan, işte olur. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Oğlum yeter. Tamam yeter. Yeter. Kenji main diye kuruyorum. Lan ben kuracağım, aramayacağım. Kenji in Edgar in, bunu silmiyorum. Kenji oynayanlar gelebilir. Oynamayanlar da gelebilir. Gelebilir. Tamam. Kupayı 2000 yapalım. Yok ya, 0 kalsın. Bizim kupamız ayıp olmasın şimdi. Bizim kupamız ne kadar az, ne kadarlık kulüp kuruyoruz. İnsanların da gel. Bazı insanların da gelmeye hakkı var. İsteyenler falan var oluyor. Hop şimdi. Bu arada sadece Kenji. Sadece Kenji diye bir tane hesap açabilirim. Allah hiç bilmiyorum, yeni hesap açsam mı açmasam mı? Hop. Hop hop. Hop.
Ya üf. Bak yaptığına bak. Neyse lan 5 kupa yedik. O çok iyi, çok iyi, çok iyi mücevher. 2500 daha 5000. Hadi kostüm alalım. Versem mi? Valla versem mi lan? Bir dakika şimdi. 98, 98, 98. Alma gerek var mı? Var. Niye almayalım ki? Ya ben de Edgar main diye yeni hesap açacağım. Yalnız arkadaşlar ben şöyle bir video çekeceğim. Ela diye bir tane yeni hesap kurdum. Ece diye kurdum. Onda bir tane çocuğu trollüyorum. Zaman gelince ona da erkek olduğunu söyleyeceğim. Ondan sonra Ela'da arkadaşlar sizle beraber bir bulacağız. Bakalım ne diyecek. Giriş yapmadan oyna diyelim. Yani onu da bekliyorum. Onun da videosu gelecek. Yine kamera için çok üzgünüm. Ama arkadaşlar şöyle bir şey yaparsanız tabii, yapmak ister misiniz bilmiyorum. İlla benim videomu izlemek istiyorsanız tabii. Yani öyle kişiler yok da neyse. Öyle, eğer öyle bir şey istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Bak böyle ekranı böyle yakınlaştırınca, tutup böyle çekince oluyordur, bunu bağlayalım hemen. Bir dakika arkadaşlar, ben burayı durduruyorum bir dakika. Tamamdır arkadaşlar, hemen herkesi açık profil ayarlayalım. Ne kullanalım, ne kullanalım, ne kullanalım. Yani bunu sonra daha sonradan değiştirebiliriz. Bunu buraya da in yazalım. Tamam, ne oluyorsa olsun. Ama bir şey olmadı lan. Aa, benim şimdi şeyim yok mu? Ya varmış ya. Neyse, bu hesapta Edgar main, bütün her şey Edgar olacak. Bunun şimdi en güzel kostümü, en güzel kostüm. Bu hiper şarj kostümü mü? Aynen. Aynen öyle, aynen öyle. Ya şöyle yapalım arkadaşlar. Hiç uğraşmaya ama hiç uğraşmaya. Tüm savaşları aldık. Buradan böyle yaparak hemen ben burayı durdurayım. Geldim arkadaşlar, yaptık. Şimdi Edgar'ı alalım.
Edgar çok böyle toksik bir karakter olduğu için hemen buradan ya toksik karakter kostümü yok ama bunu alalım. Hayır. Bende bak şu var. Bunu çok seviyorum. Bu yüzden bunu alacağım. Şimdi buradan bak buradan bunu ne alalım? Efendim. Bir dakika arkadaşlar. Evet şimdi ne oldu? Arkası biraz siyah olunca kalktım, tamam. Şimdi buraya ne alabiliriz? Bunu alabiliriz. Buraya oğlum böyle kostüm mü varmış? İkisinin tam ortası. Yok bu olsun oğlum, bu daha iyiymiş. İkisinin tam ortası. O yüzden bunun her şeyi buna böyle olacak. Bunun üzülme suratı. Ah. Ah bu. Bunun sinirli yeri, sinirli suratı var mı? Var mı? Tamam buna da bunu alalım. Tamam buraya geldik. Buradan hemen ne alacağımı çok iyi biliyorum. Ne alacağımı çok iyi biliyorum. Ne alacağımı çok iyi biliyorum. Tabii bulabilirsem aa, buldum. Bu neymiş? Bir tane bir şey var, onu ararım ben. Tamam. Var ya şu an Edgar Main diye kuramıyorum. Tamam. Bunu da Edgar Main diye kuracaktım da kuramıyoruz. Kaya Savaşı'nı ben çok sevmiyorum ya. Çok iyi harita değil. Burada daha çok Buzz Lightyear kasılıyor. Olmadı bu haritada Buzz Lightyear da kasarız, bilmiyorum. Buzz Main diye hesap açarız. Oyundan ismine bakarız. Ben nasıl yazıldığını bilmiyorum. Oyundan ismine bakarız. Yani çok iyi. Mek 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 mek. Atalım bunu hemen. Şu yükü biri Allah'ım inşallah bu tarafa gelir.
Hop. Selamun aleyküm aslan parçası. Bir daha ulti. Hop. Barley. Rico'yu al. Ne? <laughs> Yemlerimi bekliyorum şu an. İki kişi kaldı. Ben Barley'nin üstüne atladım vallahi. Aldık. Hop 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 hop. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben ilk tur böyle başlayacağımı hiç bilmiyordum. 80, 100, 120, 140. Enayi. Arkadaşlar görüyor musunuz? Böyle enayiler Edgar'ları kesmeye çalışıyor. Ondan sonra yem oluyorlar. Zor oluyorlar. Oğlum çok iyi. Bu arada Edgar'ın ben nasıl bu kadar hızlı kasıldığını anladım. Dedim Kadir Edgar'ı nasıl bu kadar hızlı kasıyor? Böyleymiş. Artı biri de alalım. Edgar çok vuruyor. Şey gerek yok. Fazla vurmaya gerek yok. Yok ya, tam ortada duralım. Baksanıza arkadaşlar, kanatları bunun daha büyük sanki. Yoksa aynı olan. Onun daha büyük geldi de. Bay bay. Ben. Grom ne yapacaksın? Allah'ını seversen ha. Bence de öyle yap. Yani <laughs> eğer alabileceğini düşünüyorsan sıkardın yani. Bir dakika lan. Lan nereye çıkıyor ama. Şimdi birazdan en son en çok kupaya göre ayarlayacağım. Bir de en çok kupa. En çok kupa. Tamam. Tamam. Böyle sadece girince zaten Edgar main. Aa bak, buraları ayarlamadık.
Edgar'ın ustalık ünvanını yapacağım. Edgar'ın ustalık ünvanı, ustalık ünvanı var mı? Nerede lan ustalık ünvanı bunun? Oğlum biz ustalık ünvanlarını geçtik değil mi? Her türlü geçtik. Bunlar ustalık ünvanı değil. Edgar'ınki nerede? Bak. Heh, burada. Dur, en sevdiğimiz karakter de Edgar. Şimdi burası Edgar'ın ustalık ünvanı. Edgar'ın ustalık ünvanı aşağıda. Bak bunların buradaysa onun da buradadır. Bakayım oğlum, nerede bu ustalık ünvanı ya? Nedense Edgar'ın bulamıyorum. Bulabilsem olmayacak mı ya? Öf. Ha bak buradalar. Bu tarafta, bu tarafta, o tarafta, o tarafta da. Hah, yine burada bulduk. Şimdik. Burası nedense çok kasıyor ya. Oğlum Buzz Lightyear'ın falan var. Neden şeyin yok? Bunu koyalım. Ama bu Mortis'in ya. Bunu koyacağız o zaman. Hop. Hemen ünvanlara geldik. Brawl Stars Geo'su. Bu arada her şey mükemmel oldu. Dur Edgar kırmızı. Ne yapalım? Bilerek mor yaptım çünkü enderliği destansı ya arkadaşlar onun. Oo, bu sefer iyi rakipler iyi. Yani güçlü rakipler de. Kırsana kanka benim için. Hemen gel kanka. Hop. Kucağıma oturdu. Çok iyi. Hop. Çok iyi, çok iyi. Bu iki yük de bana kaldı. Şimdi benim ortaya ultimi doldurup gitmem lazım. Yok yani orada adam çıkarsa üstüne atlamam. Atlayayım ben uzaktan vuran bir şey varsa.
Şimdi ben niye sessiz konuşuyorum? Sen gidersen oyundan oraya sesin gidiyor da adam buraya gelecek, beni öldürecek. Ateş edecek gibi düşün. Bye bye. Nicholas Jackson. Baby. At kırsana. Adam nasıl ya? Atlamayacaktım, evet atlamayacaktım. Adam iyi oynadı. Atlamayacaktık ki. Onun ultisinin gitmesini bekleyecektik. Şimdi adam benim yüzümden. O Edgar'da oha. Oha. Hiç yaklaşmayacağım. O yükleri almasına izin vereceğim. Aslında zaten arkasından bulaşacağım ona. Enayini. Al. İstemiyorum. Yükleri falan da. Hop. Çok büyük aksesuar kullanmadık. Hala 4 aksesuarımız var. Buraya sniper ya o da okunuşunu yazmış. Sniper diye okunuyor da. Sniper yazmış. Yanlış yazmış. Yanlış yazmış vermiş. Yanlış şeyler vermişsiniz adama. Hop. Uçururum. Şimdi adamı korumaya çalışıyorum. Ona bile izin vermiyor. Evet, sen bana hala vurmaya düşündün. Ondan sonra işin bir sıkıntıya girdi mi gelirsin. Tamam. Ya gitsem şu an öldürürüm de. Gitmek istemiyorum.
Hop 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 hop. Mükemmel. Liko. Liko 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 şişeler. Ne? Kanka ihtimal yok. Ya. Tamam olsun. 100 kupa aldık oğlum. Bir maç kazanıyorsun 100 kupa alıyorsun. Yaptım. Ay yine bak. Logo ne olsun, logo olsun. Şey yapayım mı? Küfür yok. Heh. Tamam. Herkes kıdemli Ü U Ü'ye yapılır. Tamam. Yine 0 kupa. Aile dostu. Kapalı. Kapalı. Açık mı yapsaydım? Yok, kapalı kapalı. Tamam, hemen bir maç daha yetiştirelim. 30 dakika olacak. Şimdi bu maçı bitirdikten sonra daha çekmiyorum. Bitiriyorum arkadaşlar. Ben maç başlar başlamaz kim izliyor beni? Adamda büyük ihtimalle röntgen var. Yani inşallah röntgen yoktur. Sen benimle takım olacaktın. Ben döndüm o kadar, sen benimle takım olmak istemedin. Eyvallah. Eyvallah kanka. Atladım, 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 aldım. Aslında grif alamazdım da. Ne oldu da aldım. Vallahi bir şeyler yapıyoruz biz de. Of, çok iyi, çok iyi birincilik.
Yakıyoruz bu arada. Yani fena kazandık. Ve 31 ranka ulaştık. Lan oğlum, yanlışlıkla bastım. Arkadaşlar, bu videodan sonra hemen bir video daha atıyorum. Ve onda bu sefer max yapıyoruz. Bir videoda 600 kupa kastıysak yani yaparız herhalde. 1000. Neyse hadi arkadaşlar, bunu attıktan sonra hemen atıyorum bir tane daha. Bunu yerel bakalım, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Liderlik tabloları. Tüm zamanlar değil, oha. Tüm zamanlara ihtimal yok. Kupa değil, karakter kupası. Şu anki sezon bu kaç? 10.000 mi? 10.000. Oha, ben 10.000'e kadar nasıl kasayım? Değil mi? Aynen 10.000. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bak unutuyordum. Bay bay.